Ben Mehmet Taşdemir. Beşyem'in Ağrı bölge bayisiyim. 1987 yılından beri yemle un satışına başladık. Tabii belirli firmalarla biz başladık. 2012-2013 yıllarında biz Beşyem'e bayilik aldık. O günde bugüne kadar biz yemimizi gönül ferahlığıyla satıyoruz. Bütün besicilerimiz gerçekten çok memnun. Karanfil yemimizde mesela besi geliştirme yemimiz, şeylerimizi mesela %100'ü çok memnun. Bizim ürünlerimiz mesela kanatlı gruptan olsun, buzağı yemlerden, toplu yemlerden tüm çeşitlerimiz mevcut. Özellikle mesela bizim orkide dediğimiz buzağı yemimiz, insanlar çok memnun. Gerçekten insanlar bize dua ediyor yani bu yemi kullanan arkadaşlar. Beşyem'den işin gerçeği çalışmaktan ben şahsım olarak zevk duyuyorum. Yıllardır Beşyem'i ben satıyorum. Kaliteden dolayı en ufak bir sıkıntımız olmadı. Yani en ufak bir sıkıntı olduğu zaman biz gerekli yetkili arkadaşlara bildirdiğimiz zaman derhal müdahale ediyorlar. Sıkıntılarımızı giderdiler. Beşyem'e paylaşmaya hazırız.